Kim o?
Benim aç Şahin.
Ne istiyorsun?
Ben seninle konuşmak istedim Zerda.
Gecenin bu saatinde ne konuşacaksın? Sabaha bekleyemedin mi?
Yeter be. Yeter be. Oyuncak ettin beni.
<sighs> Çek elini.
Zerda. Sana şu halimiz komik gelmiyor mu? Şu işe bak. Evlenmeden önce sana sokuluyordum. Elini tutuyor, kollarımı alıyor, öpüp okşuyordum. Evlendik, yanına bile yaklaştırmıyorsun beni.
Dokunma bana. Bütün konağı başımıza toplarım, haberin olsun. Bağırırım.
Dur deli kız dur. Nasıl zapt edeceğim seni?
Vallahi billahi yaparım.
Yaparsın bilirim. Zaten bu yüzden aşık olmadım mı sana? Ağalığıma, eroğlu olmama bakmadan peşinden koşmadım mı senin? Sana kıyamam. Senin teline bile zarar gelmesini istemem. Seni kendimden bile sakınırım Zerda. Bırak artık şu inadı ne olur. Sen benim karımsın. Biliyorum senin de için titriyor. Sen de istiyorsun beni. Bırak şu manasız inadı ha?
Bırak beni. Vallahi bağırırım. Sesim Gavurdağ'ın öte yanından duyulana kadar bağırırım.
Peki. Gidiyorum Zerda. Ama tehdidinden korktuğum için değil. Bu inadının ne kadar manasız olduğunu anlayacaksın.
Manasız değil. Hükümet nikahı olmadan helalim değilsin. O halde bana dokunamazsın.
Yavaş konuş. Bütün millet duyacak. Ne yani, bir kağıt parçası mı bütün derdin?
Ya, bir kağıt parçası demek. O kadar kolaysa yarın getir de kavuşalım o zaman.